Başladık ismin ile, sonunu hayır eyle. Allah'ın emriyle, peygamber kavliyle, alındı helallikler iki tarafın izniyle.
Mescitte düğünler böyle oluyor bizim. Şu an bizim sohbet grubunda olan Boran kardeşimizin düğünündeyiz. Çok temiz, güzel bir düğün oluyor. Avrupa'nın göbeğinde Hamburg'dan. Rabbim hayırlı eylesin. Çok güzel. Yektir Allah! Yektir Allah! Yektir Allah! Ümme salli ala
Damadın arkadaşlarında iş yok. Ben bu damada mikrofonu vereceğim. Damat, sen okursan bunlar da okurlar. Allahu Allah.
Allah
Senin kendi güzelliğin yeter. Haydi bakalım.
Allahu Allah.
Başladık ismin ile, sonunu hayır eyle. Allah'ın emriyle, peygamber kavliyle, alındı helallikler iki tarafın izniyle. Alındı helallikler iki tarafın izniyle.
Allah'ım hayır eyle, Allah'ım güzel eyle. Hazreti Osman'ın düğününü düğünümüze nakşeyle. Hazreti Osman'ın düğününü düğünümüze nakşeyle. Allah'ım hayır eyle, Allah'ım güzel eyle. Hazreti Osman'ın düğününü düğünümüze nakşeyle. Hazreti Ali'nin düğününü düğünümüze nakşeyle. Geldi hep misafirler, bütün dostlar yarenler. Peygamber sünnetini işte icra edenler. Peygamber sünnetini işte icra edenler. Allah'ım hayır eyle, Allah'ım güzel eyle. Hazreti Osman'ın düğününü düğünümüze nakşeyle. Hazreti Ali'nin düğününü düğünümüze nakşeyle. Allah'ım hayır eyle, Allah'ım güzel eyle. Hazreti Osman'ın düğününü düğünümüze nakşeyle. Hazreti Ali'nin düğününü düğünümüze nakşeyle.
Beş tane S diyeceğim evlilikte bakın. Psikolojide beş tane sevgi, saygı, sadakat, sabır ve siz beraber olma. Birincisi sevgi, en az kendin kadar eşini sevmen lazım. Kendin nefsine ne istiyorsan onun için de istemen lazım. Sevgi bir numara ilk. İkincisi saygı. Hayatına, eşinin hayatına gelmiş geçmiş ailesine, arkadaşlarına saygı duyacaksın. Zorla değiştirmeye çalışmayacaksın. Bu çok önemli arkadaşlar. Cemaat-i Müslümin bu huyu da var deyip kabul edeceğiz bazı şeylerde. İkincisi, üçüncüsü sadakat. Olmazsa olmaz evliliğin baş kuralı. Yalansız bir hayat. Sakın Allah muhafaza. Eşi birine yalan söyledi mi o yalan çıkar ortaya. Kesinlikle bak. Olmazsa olmaz, Allah muhafaza. Bereket, rahmet uzaklaşır. Dört, sabır. Bakın sahabelerden örnek görüyoruz. Bir gün Hazreti Ömer radıyallahu anh evinde hanımıyla bir sahabe geliyor Hazreti Ömer'e. Bakacak Hazreti Ömer'e bir şey diyecek yani bir şikayette bulunacak. Baktı Hazreti Ömer hanımıyla görüşüyor ve o sahabe efendimiz uzaklaşıyor. Hazreti Ömer yanına gidiyor. Niye gittin?
Diyor ki hanımlar çok iş yapıyor. Temizlik yapıyor, Allah razı olsun, işleri güçleri var. Bazen böyle olabiliyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a çok örnekler var. Hazreti Ayşe annemiz vesaire. Yani küçük ufak tefek şeylersiz bir hayat yok. Böyle bir hayat yok. Bunlar işin tadı. Ondan dolayı da e, ilk kavgada kapıyı vurup çekip gitmek yok. Düzeltmek için yolları aramak lazım. Ararken sabretmek bunun için, yoksa ne yaparsan yapsın sabret anlamına gelmez. Ortak yolu bulacaksınız. Beş, sizden daha yakın yok o evde. Çekinmeyin, dertlerinizi birbirinize anlatın. Hayatınızı paylaşıyorsunuz. Evet, Hazreti Ali burada sabır konusunda Hazreti Ali radıyallahu anh aklıma geliyor. Cemaat-i Müslim'in. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hep Ali diyor. İlmin kapısı Hazreti Ali radıyallahu anh. Diyor ki ya Ali, sana birisi kötülük yapsa ne yaparsın? Diyor ki ya Resulallah, affederim. Bir daha yapsa ne yaparsın? Affederim. Üçüncüye de affederim. Rivayet göre yedi kere ben onu affederim diyor. Ondan sonra ne yaparsın? Öyle bir güzellik yaparım diyor ki bir daha o kötülüğü bana yapamaz. Allahu Ekber. Velillahil hamd. Bırakın başkalarını, aile arası bu muhabbetlere inşallah girmemiz lazım. İki dakikam var mı da? Bitti mi? Tamam. O zaman şunu da söyleyeyim, bitiriyorum. Huzur olmama sebepleri evin en güzel köşesine seccadeler yerine süs eşyalar geldi. Evde güzel bir yeriniz olsun. Güzel kokulu seccade. Haram helal kavramı ikinci plana alındı. Allah muhafaza. Çok kötü filmler eve girdi. Diziler vesaire. Evin içinde oluyor bu olaylar. Mahmud Efendi Hazretleri diyor ki düşman Çanakkale'den giremedi ama çanaktan girdi. Şu filmleri bırakın Allah rızası için. Ona dikkat edin. Evet, son cümle: Allah'ım kendi ellerimizle huzurumuzu kaybettik. Sonra bunu kader diye nişanlandırdık. Evlerimize huzur ve mutluluk nasip et ya Rabbi. Şimdi amin gelmesi lazım. Yoksa inmeyeceğim küsüm. Bir daha. Evlerimize huzur nasip et ya Rabbi. Biraz daha sesli cemaat. Evlerimize huzur nasip et ya Rabbi. Allah yolunda yaşamayı nasip et ya Rabbi. Boran kardeşimin yuvasını sahabe yuvalarından eyle ya Rabbi. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Allah hepinizden razı olsun. Evet, Boran kardeşimizin düğünündeyiz. Elhamdülillah. Güzel bir hatıra kalır. Şimdi kahu yarışması var. Ödüller var.
yirmi üç bile devam ediyoruz.
<laughs> Ve hocam da orada.
on iki oldu. Yazıyorsunuz, ondan sonra da isminizi. Adın neyse artık.
Evet, şu an
Ve Boran, Boran Damat Bey de geliyor.
kahu yarışması var. Bilgi yarışması. Bingöl'de.
Bingöl ve Diyarbakır plakalarının toplamı kaç eder?
Evet, damadımız Boran Diyarbakır'da.
Coğrafi bir soru oldu bu. Bingöl ve Diyarbakır plakalarının toplamı kaç eder?
Damadımız.
Zannediyorum ki Diyarbakır ağırlıklı bir meclisimiz var burada şu an hali hazırda.
Devam ediyoruz. Beşinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisinde otuz iki farzla alakalı yanlış bilgi verilmiştir? Guslün farzı sekizdir, imanın şartı altıdır, İslam'ın şartı beştir, namazın farzı on ikidir. Hangisinde yanlış bilgi verilmiştir?
Wer wird erster?
Hangisinde yanlış?
Wer wird Erster? Äh, ich inşallah.
Zannetmiyorum. Bence bayanlar genelde daha...
Allah'ın izniyle ve damat Erster.
Amin.
Ist falsch, ist falsch.
Ist falsch.
Tabii ki doğru cevap sekizdir.
<laughs> İnşallah. Bize biraz yardım et hocam.
Caiz değil. Caiz değil, wir dürfen.
Üçtür. Neydi? Mazmaza, istinşak, cemi bedeni yıkamak. Yani ağzı
Hacı abi nasılsınız?
Elhamdülillah canım benim. Estağfurullah güzelim.
İsim Nur Yüzlü Orhan abimiz hatıra kalsın.
Estağfurullah. Teveccühünüz, teveccühünüz kardeşim.
Allah razı olsun, geldiniz.
Allah razı olsun cümlemizden, sizlerden.
Bir, e, e, bir çift şey edelim, muhabbet edelim.
Estağfurullah.
Gençlere ne demek istersin? Yeni evlenenlere.
Hüseyin kardeşim sen maşallah en güzel şekilde ifade ediyorsun. Yıllardır, aylardır. Biz de sizin e, düşüncenize amin diyelim kısacası. İki dünya saadeti Allah nasip eylesin.
Amin.
Cenab-ı Hak bu dünyada varoluşumuz, gayemiz e, yönünde razı olduğu kullarının zümresine ilhak eylesin.
Amin.
Cenab-ı Hakk'a layık bir kul, Habibine layık bir ümmet olarak yaşayıp hüsnü hatem ile bu dünyanın göçmeyi nasip müyesser eylesin. En güzel şekilde.
Amin. Allah razı olsun.
Davası İslam olsun, muhabbeti İslam olsun, imanı imanı kuvvetli, güzel olsun.
Amin. Amin. Çok güzel bir düğün.
Resulullah Efendimizin yine sallallahu aleyhi ve sellem duası üzerine Ya Rabbi imanımızı sevdir, imanımızı sevdir, İslam'ımızı sevdir. Ve yine Peygamberimizin duası üzerine Ya Rabbi kalbimizi İslam'dan ayırma, ayaklarımızı ayırma.
Amin. Amin.
Tekabbel minna bi hürmetil Fatiha.
Amin. Duacım sana. Çok güzel bir düğün oluyor değil mi onlar?
Amin. İnşallah tabii ki ya.
Ya insan diken diken oluyor.
E zaten bizim kardeşlerimizin iş tabii inşallah Cenab-ı Hak razı olsun.
Avrupa'nın göbeği.
Niyet hayır, akıbet hayır. Allah rızası için. Bunca günah varken efendim değil mi etrafımızda e, Cenab-ı Allah'ın rızasını kazanıp kardeşlerimizin burada olması, bunu tercih etmesi bizim açımızda takdir edecek bir şeydir. Mevla kabul buyursun.
Allah razı olsun. Allah çok teşekkür ederim.
Cümlemizden ahir kelam vesselam.
Amin. Adem abi. Efendim kardeşim. Çift laf alan. Bak sohbet konumuzda Boran evleniyor. Bir hayırlı, hayırlı uğurlu olsun da bari. Te teşekkür ederim. Devam.
Bunlar yanlış yere girdi. Selamünaleyküm. Müslüm abim.
Boran'ın arkadaşlarından evet buraya. Ha Spielberg sen oynuyorsun. Tamam sen devam oyna.
Ich spiel gerade.
Sen devam oyna.
Tamam.
Tamam sen devam oyna.
Bas e, şey.
Ev abi.
Ev,
Ev abi. Eniştem dedi Muhammed enişte.
Eyvallah eyvallah. Boran kardeşime, Boran, Boran'a gidiyor değil mi bu? Boran kardeşime ich wünsche Ihnen alles alles Gute. Bahtiyar eylesin. Bahtiyar eylesin.
Abi.
Boran kardeşim seni seviyorum.
Beraber mahallede büyüdünüz değil mi?
Mahallede büyüdük.
Çocukluk var.
Vallahi çocukluk arkadaşım. Aynen her şeyde. Çok seviyorum. Aynen hak yolunda yürütmeye nasip eylesin. Boran seni seviyorum kardeşim.
İnşallah kardeşliğimiz devam eder. Öpüyorum.
Bruder, ich wünsche dir wirklich alles, alles, alles Gute auf dieser Welt. Äh, ich hoffe, du wirst glücklich. Ich hoffe, du wirst äh, erfüllt in deinem ganzen Leben sein mit deiner Frau zusammen. Und äh, ich hoffe, du wirst alles in deinem Leben erreichen, was du dir vornimmst. Sei es arbeittechnisch, sei es dientechnisch, sei es alles, was es gibt. Und ja, Bruder, wir sind schon so lange befreundet. Und dich an diesem Tag so zu sehen, das macht mich glücklich. Du warst auch an meinem Tag da, du warst auch an meinem Tag da, ich bin an deinem Tag da und inshallah, Bruder, geht die Freundschaft noch bis, bis zum... Hä?
Ihr kennt euch seit, seit klein schon.
Ja, seit, seit, seit klein auf kennen wir uns und ich hoffe, das wird auch bis zum Ende so bleiben. Ich liebe dich, Bruder, und ich wünsche dir alles, alles Gute.
Selamünaleyküm, ben Muhammed. Boran kardeşimizin düğününe geldik. Ve sevinçliyiz, mutluyuz. Ve tebrik ediyorum kardeşimi çünkü hem camide yaptığı için hem de böyle güzel bir ortamda bulunduğumuz için tebrik ediyorum. Allah mutluluklar nasip etsin inşallah cümlesine.
Amin. Dankeschön.
Boran kardeşime hayırlı olsun. Allah utandırmasın. Bir ömür boyu mutluluklar dilerim.
Darısı size camide inşallah.
Amin abi.
Hacı buyur. Da, buyur, buyur.
Buyur, ne diyelim?
Kim oluyorsunuz siz?
Babası oluyoruz.
Babası, tarafı.
Evet. Evet, evet. Senden de, senden de.
Çok güzel bir düğün. Allah bizim evlatlara da aynı düğün nasip
Hepinize, cümlenisine, ümmeti Muhammed'e inşallah nasip etsin. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Boran kardeşim hayırlı olsun. Allah bir yastıkta kocasın. İnşallah mutlu mesut yaşarsınız ömür boyu. Bir derdin tasan olursa bana gelebilirsin. Öpüyorum.
Boran abi hayırlı olsun.
Boran abi hayırlı uğurlu olsun.
Biraz dua edin. Rabbim
Rabbim uzun ömür nasip etsin.
Boran, heute bist du ausnahmsweise ein bisschen schöner als ich. <laughs> Benden biraz daha yakışıklı bugün.
Bugün ne değil, bugün ne değil.
Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Kim gelmiş? Kim?
Ulema bu zaman için tuhaf bir zaman. Normal olan normal değil, anormal olan normal. Böyle bir zamanda yaşıyoruz. Namaz kılmamak normal. Camiye ayda bir gitmek, haftada bir gitmek normal. Oruç tut tutma fark etmiyor, normal. Kur'an'ı okuyabilmek, okuyamamak hiç önemli değil, normal. Böyle bir zamanda yaşıyoruz maalesef. Yani normal olmayan şeyler normal, normal olan şeyler normal değil. Şunu demek istiyorum. Evlendiniz, bugün en mutlu gününüz. Rabbim mutluluğunuzu, huzurunuzu daim eylesin. Eve gittiğiniz zaman beraber namaz kılın. Boran kardeşim, imam, Aslı Nur bacım, iki adım geride, sağında cemaat. Namaz bittikten sonra dua ederken birbirinize dua edin. Ve deyin ki Boran kardeşim başlar veya Aslı Nur bacım başlar, fark etmez. Allah'ım, bana emanet olarak verdiğin Aslı Nur'u imandan, ibadetten ayırma. Aramızdaki mutluluğu daim eyle. Sevgiyi daim eyle, saygıyı, güveni, sadakati, fedakarlığı, birbirimiz için yapacağımız cihadı Ya Rabbi bizlere güç kuvvet nasip eyle diye dua edelim. Boran kardeşimiz dua etsin, Aslı Nur bacımız amin desin. İki dakika, beş dakika, dilinden ne dökülüyorsa hoca gibi dua etmen gerekmiyor. Sonra Aslı Nur bacımız dua etsin, Boran kardeşimiz duasına amin desin. Ve o namazdan sonra birbirinize sarılarak helalleşin. Hakkını helal et eşim, hakkını helal et eşim deyin ki günahlar, hatalar böyle damla damla dökülsün. Sonra hocam gerçi film izlemeyin, dizi izlemeyin dedi de yani man muss ja auch ein bisschen realistisch sein. Ihr habt bestimmt so Lieblingsserien oder Filme, weiß ich nicht. Neyse, o eğlence kısmına ev, evin içinde geçmeden önce vereceğim tavsiyenin ikincisi de bu.
Ocak ayı bitti veya Şubat ayı bitti. Ne yaptık bu ay? Nasıl geçti? Ben eşimle yirmi bir sene önce evlendim, yazdım. Şöyle bir dosyamız var evde bayağı. Sonra bir müddet sonra yazmayı bıraktık. Weil das war alles automatisch. Nasıl geçti ayımız? Bizim eş, eş başlardı. Ya bana Bilal diye hitap etmez o, efendi der. Ben de ona sultanım derim. İsimlerimizle hitap etmeyiz. Şu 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 hususları yaptın ya, Allah senden razı olsun. Şurada şöyle konuştun ya benimle, Allah senden razı olsun. Önce pozitif olan şeyleri, ondan sonra yanlış olabilecek şeyleri. Ama o yanlışları da hepsini böyle tek tek yazarak çizerek değil de önemli olanları söylerdi. Diline e, uygun bir şekilde, saygısını yitirmeden güzel bir şekilde dile getirir. Ben de üzerinde düşünür, evet haklısın bu konuda derim. Ve hatalı olduğum hususlarda kendisinden sıkı tutun Boran, özür dilerim. yirmi bir senedir özür diliyorum. Ne erkekliğimden bir şey kaybettim, ne maçoluğumdan bir şey kaybettim, ne efendiliğimden bir şey kaybettim. Bilakis gönlüne taht olmaya devam ettim. Elhamdülillah. Ben de onun yaptığı güzel şeyleri, ya geçen de bir lahmacun yaptın ya, acıktık değil mi? Şu programı e, Ramazan hocam bir an önce bitirin diye bir his var bende. E, geçen bir lahmacun yaptı ya, yaptın ya, Allah senden razı olsun. Gerçekten parmaklarımızı yedik. Değil mi Ömer, Ömer abi? Bir ara misafir olmuştunuz. İşte filan zamanda bana şöyle davrandın ya, Allah senden razı olsun. Devamını bekleriz. Geçen bir hafta sonu evdeydim, bir kahvaltı hazırlamıştım. Bir aslan sütü eksikti ya, Allah senden <laughs> razı olsun. Biz erkekler yemeğe düşkün mü? Falan. Şaka bir tarafa, güzel olan tarafları anlatırım. Kendisi bilir, anlar. Onların devamı için ona göre kendisini ayarlar. Yanlış, hata, kusur hepimizde var. Onları da zikreder, o da özür diler. Sonra helalleşiriz. Şubat ayı iki bin yirmi dördün defterini kapatırız. Bunu yaptığın zaman beş sene sonra Aslı Nur senin yanına gelip de Boran, weißt du noch deyip şöyle parmak sallayıp izine gittiğimizde, işte Diyarbakır'a gittiğimizde bana annemin yanında şöyle demiştin, hatırlıyor musun? Göz, işte göz hareketi etmiştin, şöyle davranmıştın, hatırlıyor mu? Daha onu unutmadım diyemez. Çünkü o konu o ayın sonunda konuşulmuş ve hallolmuştur.
Aile problemlerinin çoğu bunu yapmamaktan oluyor. Birikiyor, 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 birikiyor. Sonra patlıyor. Alo Bilal Hoca, e, Zupamen, atla gel ailemizi kurtar, biz boşanıyoruz. Ondan sonra Hüseyin Hocam haydi, Bilal Hocam haydi, biz arkaları toplamaya çalışıyoruz. İnşallah bu tavsiyem size bugünkü hediyem olsun. Bunları dikkat edip yaparsanız Allah'ın izniyle mutlu ve huzurlu bir hayat yaşarsınız. Namaz, beraber namaz ve beraber istişare. Rabbim hayırlı mübarek eylesin. Biz çok sevindik. Elhamdülillah bizi de davet ettiniz. Tekrar tekrar her iki aileye de teşekkür ediyoruz. Var olun. Allah'ın rızası için tekabbel minna bi hurmetil Fatiha.
Evet, Allah bize de arkamızdan Yasinler, Kur'anlar, Fatihalar okuyan nesiller ihsan eylesin. Evet, e, aile büyükleri baş göz ve halletmişler mi?
Bana bak, bana bak be. Sen bal mısın?
Tamam. O zaman biz çekiliyoruz, merak etmeyin.
Tatlı mısın? <laughs>
Herkes şöyle.